Mesude Yılmaz siz misiniz?
Evet.
Karakola geleceksiniz bizimle.
Ne karakolu? Ne diyorsun kardeşim sen? Kemal! Kemal!
Hayırdır memur bey? Bir sorun mu vardı?
Ödenmemiş bir senet varmış. Tutuklama kararı çıkarmışlar. Hanımefendiyi alıp götüreceğiz.
Kardeşim, borcumuz borç. Kaçmıyoruz ya, ödenecek o para. Lütfen yani. Bula bula bu garibanı mı buldunuz hapse gönderecek?
Hani bir şey olmazdı Kemal? O kadar kolay değil demiştin bana. Niye ödemedin o parayı? Ne yaptın sen Kemal?
Memur bey, bana 2 gün müsaade edin. Lütfen yapın bir güzellik be.
Kardeşim şimdiye kadar aklınız neredeydi? Elimizde mahkeme emri var. Hanımefendiyi alıp götüreceğiz.
Olmaz. Vallahi billahi olmaz. Ben karısını hapse gönderecek bir adam mıyım? Biliyorum tamam. Senede kim imza attıysa onu tutuklayacaksınız. Ama ben müsaade etmiyorum canım. Karımı bırakın, beni götürün.
Öyle olmuyor işte. Hadi hanımefendi uğraştırmayın bizi.
Ya bırakın annemi, nereye götürüyorsunuz? Bırakın onu ya, bırakın.
Kemal bir çaresini bul. Beni hapislerde koyma.
Çıkaracağım seni karıcığım. Kurtaracak bu adam seni, merak etme sen, merak etme.
Ya annemi bırakın ya.
Hadi hanımefendi hadi.
Ya nereye götürüyorsunuz onu? O benim annem ama annem, götürmeyin onu ya. Ya götürmeyin, götürmeyin. Of. Götürmeyin.
Kurtaracağım seni Mesude. Kız, yürü ayakkabının üstünü başını giy hadi. Hadi.